Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin Ya Selam adıyla geliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok çok iyiyim. Moral üst düzey, sağlık üst düzey, aile yaşamı üst düzey. Sadece ve sadece memleketimle ilgili düşüncelerim var, o kadar. Değerli takipçilerim, şimdi biraz önce bir vlog seyrettim. O vlogda bizim kız, <laughs> yani hepimizin evinin kızı, bir baktım eşinin iş yerine gitmiş. Kahvaltılarını kurmuşlar. Allah ne verdiyse. Bir de o yetmemiş, almışlar ellerine birer yumurta, yumurta yarışı yapıyorlar. Kim kimin yumurtasını kırar diye. <laughs> Canlarım benim. Sizinkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz benim gibi biraz. Şimdi bu şarkıyı, rahmetli Kaya'nın bu güzel şarkısını niye söyledim biliyor musunuz? Çünkü benim evliliğimde de gerçekten büyük bir aşk vardı. Şimdi ben bu cimcimeyi seyrettiğim zaman gerçekten aşkın ne olduğunu ve kendimin de o günlerinin aklıma gelmesine sebep oluyor ve bende pozitif bir enerji meydana getiriyor. Şimdi bu kahvaltı mesela benimle ilgili bana neyi hatırlattı diyecek olursanız söylemek istiyorum. Bunu geçmek istemedim. Şimdi ben de eşimle beraber flört ederken bu arada şunu da söyleyeyim. Benim eşim hayattaki ilk aşkımdı. Benden biliyorsunuz yaşça da çok büyüktü. Ve öyle bir adamdı ki ben bile ne olduğunu anlayamadım ve kendine beni aşık etti. Evet, bir aşktı, büyük bir aşk. Biz birbirimizi şöyle düşünüyorduk. Diyorduk ki o benim için, ben onun için. O olmazsa güneş dünyada doğmaz diye böyle büyük bir aşktan bahsediyorum. Ve biz de zaman zaman flört ederken ben evde, tabii annemlerle oturuyordum o zaman. Evde fırında hemen böyle ayaküstü şey yapardım. Ekmek üstüne biraz kaşar falan değişik bir şeyler koyar fırına atardım. Hemen bir kabın içinde aşağı inerdim. O da beni kapıda beklerdi. Hemen havaalanının o tarafa giderdik. İnen, Yeşilköy'lü olduğumuz için inen ve kalkan uçakları seyrederdik. Kendi mesleğimiz olduğu için. Ve Arabanın içinde hem yiyeceklerimizi yerdik. Bazı zamanlardan bahsediyorum tabii. Şimdi ben onları o masanın üstünde, o yumurta tokuştururken, o birlikte kahvaltı ederken, o sevgiyi, aşkı yaşarken işte siyah beyaz benim gibi biraz diye hemen o şarkı geldi aklıma. Sizinle de paylaşmak istedim. Çünkü hep menfi, hep küfür, hep iftira, hep yalan ve bu çift YouTube'a aşk, sevgi, birliktelik, aile, çoluk çocuk mefhumunu en güzel şekilde, en güzel şekilde ortaya koyan, insanlara bir ailenin nasıl olması gerektiğini, insanlara bu duyguyu gönderen, değil mi? Çocuklar okula gidiyor. Çok önemli bir şey. Eğitim alıyorlar her şeyden önce ve çocuklarla çok ilgileniyor. Hani böyle süs gibi kenara koyulup da unutulan çocuklardan değil. Bakın çok önemli şeyler. Onlar hem eğitimlerini yapıyorlar, evde sıcak aş pişiyor, aşk var orada, sevgi var orada, her şey var orada. Enerjik bir kadın, 5 kişilik bir ailenin arkasında aslanlar gibi ayakları üzerinde, aslanlar gibi ailesinin arkasında, aslanlar gibi her türlü eşine destek, ona aşıyla, işiyle, sevgisiyle, kalbiyle bir erkeğin arkasında olması gereken bir kadının ne olduğunu bu YouTube'dan herkese ve herkese gösteriyor. Şimdi böyle güzel örnek var iken, değil mi? Böyle güzel bir örnek var iken neden biz kokmuş, köhnemiş, içinde aşk olmayan, sevgi olmayan, sadece sözlerde konuşulan, hiç topluma örnek olmayacak kişileri konuşuyoruz, yayınlıyoruz. Bir de onlara reklam yapıyoruz. Şimdi bir tane aymaz demiş ki, hem şaşkın hem gafil.
Neyse, şimdi ben cahil cühela diye bir laf attım ortaya. Bir papağan çıkmış cehili cühela diyor millete. <laughs> Selam olsun ona. Neyse. Şimdi bir tanesi çıkmış diyor ki izlenmeler çok az. Ben konuşulunca izlenmeler çok fazla. Hala edepsizlik, ahlaksızlık bu toplumda reyting yapan, çok izlenen, çok insanları meraklandıran bir sektör. Aynı sizler gibi. Neden biliyor musunuz? Çünkü ahlaksızlık, edepsizlik insanlarda çok fazla olmadığı için sizin gibi, sizler gibi böyle amiyane, böyle hiç toplumun değerlerine önem vermeyen sizlerin, değil mi? Ortalıkta kepaze gibi dolaşmalarınız millete merak uyandırıyor. Böyle kocalarla, kadınlarla kepazelikler, rezillikler, oralardan oralara, buralardan buralara zıplamalar, yasak elma gibisiniz. Yasak Elma'da kaç sezon devam etti ama Yasak Elma'yı gördüğünüz zaman hiç orada bir ahlak var mıydı? O onun kocasını aldı. O kocadan o kocaya geçen, sonra tekrar geri dönen, ondan bir tane çocuk yapan, bu taraftan öteki çocuğa geçen bir diziydi Yasak Elma. Yasak Elma neden seyredildi? Çünkü toplumda bu türlü şeyler Türkiye'ye empoze ediliyor, Türkiye'ye empoze ediliyor, değil mi? Gündüz rezil programları, bu karı koca evlendirme programları neden reyting yaptı? İnsanların merakı, çünkü insanlar böyle ahlaksızlıklar insanlarımıza yeni yeni empoze edildi hep. Değil mi? Bunu daha önce söyledik, anlamıyorsunuz ki siz hala seyredilmenin çok başarılı, çok önemli, çok kıymetli bir şey olduğunu zannedecek kadar eğitimsiz insanlarsınız. Ya ondan dolayı milletin merakını cezbediyorsunuz. Çünkü insanlar kendi ailelerinde sizler gibilerini görmediler. O saf takipçileriniz Sizin bu hallerinizi görüyorlar, anlamaya çalışıyorlar. Anlayana kadar da siz nemalanıyorsunuz. Bu bu kadar basit. 2, 2 daha 4. Şimdi kocam kocam diyenlere gelelim. Eğer örnek almak istiyorsanız bizim bu aileyi alın. Bizim bu hani sabah kahvaltıda, bazen dükkanda bazen evde bu yumurta tokuşturan gençler var ya, onları örnek alın. Aşk böyle yaşanır. Her şeyiyle. Bir evin düzeni aşktır. Bir evin aşı aşktır. Bir evin çocukları aşktır. Bir evin birbirine inanan çifti, birbirinin arkasında olan çifti, düzenli hayat yaşayan çifti aşktır. Hani sizin o zibidi Gonzaleslerinizle övünüyorsunuz ya hep. İşte o aşk değil. Ya, ya. Sizlere biraz anlattıkça şimdi değerli takipçilerim, bir de bunlar var ya hani böyle bir vlog çekiyorum, ondan sonra Allah böyle hani şeyden çıkmış gibi oluyorlar ya. Ama dediklerimi de yapmaya çalışıyorlar. Onun için biz vloglarımıza devam edelim. Onlar da yavaş yavaş, yavaş yavaş eğitilecekler. Eğitime ihtiyaçları var bunların. <laughs> Eğitilecekler ve eğitiliyorlar da. Tabii ki, tabii ki. Değil mi? Mesela bir hayvan terbiye yapılırken kaç defa isyan ediyor. O raya, o yola girene kadar kaç defa isyan ediyor, kaç defa aynı öteki şeyini, eski hareketlerini yapmaya çalışıyor. Değil mi? Ta ehlileşene kadar. Biz de inşallah, inşallah böyle yol, yordam, örf, anane, gelenek, görenek, terbiye bilmeyenleri öylecene eğitip terbiye edeceğiz inşallah. Ben böyle düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama o yumurta tokuşturmak çok hoşuma gitti. Vallahi ömürsünüz ya. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Siz bu YouTube'un fenomen ailesisiniz. Aynı zamanda yılın annesi de biliyorsunuz Sevilay Hanım diye daha önce ben kendisini ilan etmiştim. <laughs> Ondan dolayı gerçekten onları seyrettiğim zaman içime pozitif bir enerjinin girdiği, ruhumun okşandığı, böyle gerçekten bakın, ömrünüzün uzamasını istiyorsanız sevgi, ılımlı, terbiyeli, seviyeli şeyler içinde olmamız lazım. Aksi takdirde hiçbir zaman vücudumuza iyi enerji gelmez. Bakın, şimdi insanlar neyi unuttular biliyor musunuz? Seyredildiklerini ve Rabbimin onları seyrettiğini ve duyduğunu unuttular. Hiç ilgileri yok. Hiç korkmuyorlar fütursuzca. Hiç korkmuyorlar. Halbuki ne biliyoruz biz? Bizi yazan meleklerimiz var değil mi? Hiçbir şeyden utanmıyorlar. O meleklerden utanmıyorlar ve Rabbimden de utanmıyorlar. Ya duyuyorlar ya sizi. O pis laflarınızı, o pis kelimelerinizi, o iftiralarınızı, o yalanlarınızı. Duyuyor sizin ya Yaradan. Ha? Hadi Rabbi öğrendiniz artık, Rabbim diyorsunuz hepiniz. Bravo. Heh. Şimdi Yaradan diyorum. Bir de bu isim üzerinde lütfen çalışın, olur mu? Çalışın ki yüzünüze nur gelsin. Çalışın ki evinize nur gelsin. Çalışın ki bedeninize nur gelsin. Çalışın ki işlerinize nur gelsin. O zaman huzura ereceksiniz. O zaman Rabbime, Yaradan'a ereceksiniz. O zaman konuşurken diyeceksiniz ki beni biri duyuyor. En önemli merci duyuyor diyeceksiniz. Siz farkında mısınız bunu? Kaç defadır söylüyoruz ya. Ha? Kaç defadır söylüyoruz ya. Ha? Terbiyesiz. Terbiyesiz. İkide bir de geçip oraya canlı yayın yapıyor. Hediye toplasın diye. Onu bunu toplasın diye. Ha? Utanmıyorsunuz değil mi? Hepiniz, hepiniz yaşınızı başınızı fazlasıyla almışsınız. Hala karşıdakileri yaşından başından utan diyorsunuz. Ya kaç yaşındasınız siz ya? Terbiyesizler. Ha? Hepiniz kırışık buruşuk sizlersiniz. Ya, ya. Hem kırışık hem buruşuk hem yamuklar sizlersiniz. Her tarafınızdan ayrı bir şey var. Ondan sonra da millete lakap takıyorsunuz. Millete isim takıyorsunuz. Millete onu takıyorsunuz, bunu takıyorsunuz. He?
Terbiyesizler. O paşa gönlümü izleyin. İroni yapıyor. İroni. Biri zaten öğrenmiş ironi ironi diyor. İroni yapıyor. Siz de ironi yaparak bir şeyler anlatın. Değil mi? İroni. Yani kimsenin vücuduna, kimsenin görüntüsüne, kimsenin genel şeylerine bir şey söylemiyor o hanımefendi. İroni yapıyor. Neyse, siz isteseniz de istemeseniz de, memnun olsanız da olmasanız da bunlar yapılacak. Tamam mı? İstemeyen defolur gider. Bir de öyle bir hallerdesiniz ki terbiyelilerin terbiyesizlere söyleyeceklerini terbiyesizler terbiyelilere söylüyor. Bakın siz işe. Vay anasını. <laughs> Ya siz ne komik insanlarsınız ya. Ha? Bir de biri trajikomiyi öğrenmiş. Ağzımızdan ne çıkıyorsa öğreniyorsunuz da yerleri yanlış. Koyduğunuz yerler yanlış. Dil bilgisinde böyle bir şey vardır. İsim, sıfat, fiil diye koyulan yerleri vardır. Yer değiştiği zaman nitelik değiştirir. Ya sizler de bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Dil bilgisi olarak değil, kepazelik olarak. Ya. Ya. Sonra da bana diyorlar ki ne kadar sakinsin, sinirlenmiyor musun, sen nasıl etkilenmiyorsun? Ya sizin neyinize sinirleneyim? Ha? Siz ancak YouTube'un parası kadarsınız. Bu kadar. Bu kadar. Siz ancak YouTube'un parası kadarsınız. Hepiniz o para için çıldırıyorsunuz. Hepiniz. Birbirinize bir kuruş verecek olsanız çıldırırsınız siz. Bir de şimdi son günlerde çıkmış alıyorlar ellerine, buna destek olun. Buna destek olun. Çok iyiler ya bunlar. Çok iyi kalpliler. Herkese yardım ediyorlar. Ya size kim yardım etsin? <laughs> Şu komik hallerinize, şu komik durumlarınıza, şu acınası durumlarınıza. Ha? Size kim yardım etsin? Yeter ki biri beni pohpohlasın, biri benden yana olsun. Ah ne güzel ne güzel. İşte bu kadar sevgisiz. Tabii siz yumurta tokuşturmadığınız için masalarda kocalarınızla Kocalarınızla diyorum bakın. Yumurta tokuşturamadığınız için. Ne yapacaksınız? Ah zavallılar, ah bir seyredin de görün aşkı. Zaten öyle olsanız böyle olmazsınız. Ya. Ya. Ben bu vlogu değerli takipçilerim, bizim cimcime kızımız Sevilay hanımefendi için çektim. Gerçekten zaman zaman, yani her zaman izliyorum. Ama zaman zaman yaptığı şeyler, değindiği noktalar beni gerçekten çok etkiliyor. Seviyorum ben bu cimcimeyi. Bahtı, hayatı açık olsun. Eşiyle bir yastıkta kocasın. İnşallah çocuklarını en güzel mertebelerde görsün ve ona hayırlı ve mutlu bir hayat diliyorum. Değerli takipçilerim, sizlerin önünde sevgiyle ve saygıyla eğiliyorum. Açıklamıştım size bunu. Bir dahaki vloguma kadar Yüce Rabbimin bütün rahmeti, bereketi, şefkati üzerlerinize olsun. Bir dahaki vloga kadar görüşmek üzere.